Evet dostlar, selam ve sevgiler. Bizler de Sarot kaplıcalarındayız. Çok da güzel bir atmosferdeyiz şu an. Ee, çok hoş yapmışlar. Şöyle yürüyen merdivenlerle devre mülk evleri e, birbirine bağlamışlar. Otel, kaplıca, palas, işte havuz, efendime söyleyeyim, e, termal sular birlikte. Ama şey olarak da çok da güzel. Yürüyen merdivenler devam ediyor böyle. Odalarla birbirine yürüyen merdivenlere bağlamışlar. Tünellerden çıkmıyorsunuz Sarot'un içerisinde. Evet, şu anda yürüyoruz Sarot'un içine doğru. Yani Palas Otel'de gördüğünüz gibi kamelya, karanfil, kara, kardelen, işte sosyal tesisler, yemek salonları birlikte. Bu şekilde yürüyen merdivenler var. Çok da hoş yapmışlar. Efendim söyleyeyim, harika bir atmosfer. Gördüğünüz gibi e, sömestr tatiliyle birlikte yoğunluk da var. Baya baya kalabalık. Yürüyen merdivenler çok hoş olmuş. Tünellerle birlikte insanlar hiç evlerinden üşümeden e, palasın içine gidiyor. Sıcak sulara, kaplıcalara, her türlü aktivitelerin olduğu yerler. Gördüğünüz gibi bu tüneller kaplıca evlerine gidiyor. Tüneller. Harika bir çalışma olmuş kıymetli dostlar. Evet. Yürüyen merdivenle birlikte şöyle yürüyen merdivenlerde çok da hoş bir e, çalışma olmuş. Mimarisi o kadar güzel ki biz de ilk defa geliyoruz bu güzel atmosfere. Birkaç gün de olsa e, birlikteyiz şöyle. Sarot'un içerisinde her türlü aktivite var kıymetli dostlar. Evet. Kış bahçesi, efendim söyleyeyim aile salonları. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir tünellerle birlikte gidiliyor. Böyle etrafta güzel, sessiz, sakin. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem bir tünel. Ee, hakikaten çok hoşumuza gitti. Tünel tamamen sizi Sarot Palas'ın içerisinde de götürüyor. Hep birlikte böyle yürüyerekten sıcak sudan çıktığınız zaman e, hiç üşümeden evinize dahi gelebiliyorsunuz. Güzel bir çalışma olmuş, muhteşem bir mühendislik olmuş. Tabii ki şu an insanlar yoğun bir kalabalık var. Yoğun bir atmosfer var. Şöyle Palas'a doğru devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle ufak tefek de böyle tünellerde Palas Otel'in içine doğru ilerlediğimiz zaman insanlar kalabalık. Bu şekilde devam ediyor.
Çok da hoş bir çalışma olmuş. Büyük palasın içerisine gitmeye çalışıyoruz. Tünel bu. Tünellerden de böyle e, kaplıcaların olduğu yerlere ilerlemeye gayret gösteriyoruz dostlar. Burası mevki olarak Bolu Taşkesti. Bolu'nun e, küçük şirin ilçelerinden bir tanesi. Şu an palasın içerisine doğru ilerliyoruz. Evet, şöyle insanlar da böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi şu an palasın içerisindeyiz. Arkada bir atmosfer var. Yemek salonları, konferans salonları, kahvaltı salonları, işte şöyle çocuk salonları, kaplıca oteller gördüğünüz gibi. Muhteşem bir görüntü kıymetli dostlar. Yolu Taşkesti'ye düşen, düşen herkesi davet ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kafeler var, alışveriş yerleri çok da hoş olmuş. Şu an palasın işte sol tarafımız, şu an sol tarafımızda havuzlar var. Çok da güzel atmosfere sahip. Güzel sahip. Bunlar gördüğünüz gibi sen şuna bakalım. Onlar da ailenizle birlikte, yani eşinizle, çocuklarınızla birlikte spa merkezi. Şu an havuzlardayız. Gördüğünüz gibi tünellerden şu an havuzlara geldik. Harika bir atmosfer. Evet. Şu an termal havuza geldik. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir güzellik var kıymetli dostlar. Tabii ki her şey insanların sağlığı, sıhhati için düşünülmüş. Evet, şöyle geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi hem çocuklar için hem yetişkinler için harika bir güzellikte. Çok da güzel. Ee, su sıcaklığı aşağı yukarı kırk sekiz elli derecelerde kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi harika bir atmosfer. Evet, yalan dünyanın cennetini yapmışlar. Sarot Gezgin Büyük kaplıca yerleri. Evet, şu an palasın ön tarafına doğru ilerliyoruz. Çekim yapmayın.
Tamam.